Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi kanalımın ilk videosu ve bugün Among Us çekeceğiz. Hadi başlayalım. Yanımda kuzenim Yaren ve ben varım.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Bekliyoruz bir kişiyi daha. Aa, arkadaşlar gelmiş. Şimdi galiba. Evet geldi ve başlıyoruz.
Bu arada arkadaşlar Umut'un kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar crewmate oldum ya.
Ben de arkadaşlar. <clears throat>
Arkadaşlar aslında ben saklambaç oynuyorum ama yani kuzenim kanal açmıştı. Yani ona da abone olabilirsiniz. Adı Yaren Kurbaş. Şimdi arkadaşlar kuzenim açmıştı. Ben dedim ki ben de açayım. Açtım mesela Brawl Stars çektim. Sesim gelmedi. Canlı yayın açtım. O zaman oyunun ekranı gelmedi. Anlamadım ki ya.
Arkadaşlar normalde ben böyle canlı yayınlar yapmıyorum. O yüzden ama kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar. Şimdi benim adım ben Ece'nin. Şimdi arkadaşlar bence Ronnie imposter'dır. Sizce hangisidir? Arkadaşlar bakalım. Hayır, imposter değilmiş. Yazık oldu adama.
Arkadaşlar bu arada benim ismim de Tomar 753 arkadaşlar. Kendi ismimi koymadım. Yani böyle oyunda küfür ediyorlar çünkü arkadaşlar. Bir kere bana oldu, Umut'a da oldu.
Arkadaşlar mesela PUBG videolarında ne yapmamı istersiniz? Hatta bu kanal PUBG demeyelim de bu kanalda ne tür videolar çekmemi istersiniz? Onu yorumlara yazabilirsiniz. Ondan sonra hatta beraber Among Us oynayabiliriz. Brawl Stars oynayabiliriz. Hafta sonları PUBG oynayabiliriz beraber. Ondan sonra arkadaşlar yorumlara mesela ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Yorumları açık tutacağım. Ama tabii kötü söz falan no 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 no. Kötü sözlere hayır diyoruz. Onun için arkadaşlar şimdi devam edelim bence çünkü çok konuştuk.
Arkadaşlar ben öldüm ya. Arkadaşlar beyazlı bir tane var. O impostor şu an. O senin yanına gelirse kaç Umut.
Aa arkadaşlar burada bir ceset buldum.
<laughs> Arkadaşlar Umut'un bulduğu ceset benim cesetim. Jink diye birisi var, beyaz balonlu, ona oy verebilirsin.
Arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere yani can dersler olduğundan çok video atamaya olabilirim. Ondan sonra yani böyle her gün bir video gelecek şekilde değil. Günde bir video belki çok fazla bile olabilir.
Arkadaşlar bu arada pazar günleri çekemiyor da olabilir Umut. Çünkü herkes evde olduğu için bazen sıkıntı oluyor.
Atıldım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bu oyunu kim başlattıysa çok yavaş yapmış. Koşma şeyini.
Evet arkadaşlar, bu turumuz bittikten sonra videomuzu kapatıyoruz.
Arkadaşlar görev yerini kaybettim. Herkes en son görevini yapacak görünüyorum. Görev yerim yok. Yani kaybettim.
Arkadaşlar ya şu el yerini yapabilen var mı?
Nasıl yani?
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Sağlıklı günler.
Sağlıklı.